Meditasyon, zihni ve bedeni farkındalık ve dinginlik haline getiren bir uygulamadır. Hedef, düşüncelerin gelip geçtiği anın bilincinde olmaktır. Meditasyon, farklı kültürler ve inançlar tarafından farklı şekillerde uygulanır. Bunlara aktif meditasyon, odaklanma, nefes, transandantal meditasyon, rehberli meditasyon, mantralı meditasyon gibi örnekler verebiliriz. Meditasyonun bilimsel olarak kanıtlanmış çeşitli faydaları vardır. Stresi azaltma, zihni netleştirme, uyku kalitesini artırma, duygusal dengeyi sağlama gibi faydaları sayabiliriz. Meditasyon bir beceridir ve düzenli uygulama gerektirir. Başlamak için sessiz ve sakin bir ortam seçmek, düzenli bir zaman dilimi belirlemek ve sabırlı olmak çok önemlidir. Doğru duruş, meditasyonun etkinliği için önemlidir. Meditasyon sırasında dik oturmak, omurgayı düz tutmak ve rahat bir pozisyonda olmak faydalıdır. Nefes teknikleri sakinleşmeye yardımcı olur. Meditasyonda temel amaç zihni sessizleştirmektir. Düşünceler gelir ve giderken onlara bağlanmadan gözlemlemek ve tekrar dönüp odaklanmaktır. Meditasyon pratiği zaman alabilir. Başlangıçta zorlayıcı olabilir. Sabırlı olmak ve kendinize şefkatli bir şekilde yaklaşmak önemlidir. Her seansın kendine özgü olduğunu kabul etmek gerekir. Meditasyonun en büyük faydalarından biri düzenli uygulamada yatmaktadır. Günlük bir meditasyon alışkanlığı oluşturmak, en iyi sonuçları elde etmek için önemlidir.